Herkese yeni bir vlogdan merhaba. İlkay Cansever'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün direkt sabah böyle hazırlanır hazırlanmaz vlog açıyorum. Günlerden pazartesi, güzel bir hafta olsun. Şimdi bugün diyetisyen kontrolüm var. Sonra biraz işlerim var. O yüzden Ankara'da merkez tarafında olacağım. Yavaş yavaş da oradaki evimize geçeceğiz. O yüzden böyle birkaç eşyamı da buradan toparladım. Diğer evimize götüreceğim. Hadi bakalım, güzel bir hafta olsun. Çok eğilmem gerekiyor. Durun. Şu an daha iyi. Altına biraz bir şeyler destekledim kameranın. Şimdi şu çantamın içindekileri hemen yeni aldığım çantama aktaracağım. Bunu bir önceki vlogda göstermiştim. Suud'dan çok tatlı kahverengi bir çanta aldım. Hem de bugünkü kemerimle böyle bence uyum sağlar dedim. Bunu takalım. İç hacmi de çok geniş. Yani böyle küçük bir çanta gibi duruyor ama iç hacmi geniş. Şimdi eşyalarımı yerleştireceğim. Başka. Vlog kameramı, yani sizi koyacağım çantama. Başka çantama koyacağım bir şey var mı bakıyorum. Yok. Hadi bakalım çıkalım. Çıkalım diyorum. Siz de bir şey söylemiyorsunuz ya. <laughs> Takılarımı takmadan nereye? Ne taksam? Bugün uzun bir şey takmayayım diyorum. Şöyle yüzük alayım. Şunu alayım. Ben saatimi alacağım. Takılarım olmadan asla dışarı çıkamam. Yani sanki böyle elim kolum boş geziyormuş gibi hissediyorum. Hemen şöyle saatimizi de taktık. Yüzüğün yanına şu üçlüyü takacağım. Bu da şöyle bir şey. Durun, takamadım. Şöyle. Bir tane de ince bir kolye takayım. Tamam o. Bir de büyük bir küpe. Şimdi diyetisyen kontrolüme gittim. Onu hallettim. Diyetisyen kontrolümüz tamamdır ama bu hafta maalesef kilo verememişim. Neden olduğunu kendim çok iyi biliyorum. Çünkü adam akıllı diyet listeme uymadım bu hafta. Onun dışında 3-4 gündür aşırı böyle şişliğim vardı. Tam PMS dönemindeyim. Yani hepsi tam bu haftayı buldu diyebilirim. <laughs> Ve de böyle direkt bu haftada tatile çıkacağım için aslında tatil öncesinde kilo vermeyi daha çok seviyorum. En azından böyle tatilde rahat ederim. O kilo almamış olurum gibi düşünüyorum. Aslında çok bir farkı yok. İnşallah tatilde dengeli beslenirim. Zaten bir 10-12 günlük diyet programı uyguladık. Yani Toplam bir 10-12 günlük diyet programı yazdık. Çünkü diyetisyenim de tatilde olacak. Ondan sonra döndüğümde ben toparlarım. İnşallah böyle rekorumu kıracağım. Bundan sonraki diyetisyen kontrolümde. Eminim, kendimden eminim. Şu benim böyle diyetisyene geldiğim zaman hemen aşağıdan Starbucks'tan alıp yaptığım kahvaltım. O kadar lezzetli ki böyle dışarıda öğün yapıyorsam mesela ara öğünlerimde kesinlikle gelip bunu alıyorum. Çok lezzetli. Bence bir deneyin, şans verin derim. Küçük bir araç sohbetleri. Çünkü arabadan çıkamıyorum. O kadar sıcak ki. Yani arabadan çıkmak <laughs> ölüm. Şehir içinde şu an hissedilen sıcaklık en az 45 var. En az yani. Gerçekten 45'i hissediyorum ama ondan sonrasını artık bilmiyorum kaç derecedir. Şimdi bir babamla birlikte Ulus'a gittik. Böyle dolaştık. Çok güzel meyveler aldım halden. Zaten Ulus'u çok seviyorum. Böyle güzel taze bir şeyler alacaksanız tam yere. Ulus'a gittik. Hale uğradık. Orada birazcık meyveler aldım. Böyle güzel üzüm aldım, kayısı aldım, incir aldım. Of, özellikle incir çok iyi olacak bence. Çünkü bu hafta diyetisyenim İlkay incir ye, bağırsakların daha güzel çalışsın demişti. Böyle minicik zeytinyağının içinde onu bekleteceğim. Akşamdan ufacık zeytinyağı içine koyarım. Bekler, sabah onu direkt aç karnına yerim diye düşünüyorum. Şimdi bir de kendime bir hediye aldım. <laughs> Bakın nasıl duruyor yeni bilekliğimiz. Ulus'ta biliyorsunuz böyle bir sürü kuyumcular var, altın böyle çarşısı. Oradan kendime güzel bir bileklik aldım. Yani şöyle şu kolumu artık <laughs> sarraf. Şöyle bence güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir bilekliğim oldu. Böyle bir küçük kendime hediyem. Maşallah. <laughs> Şimdi çıkacağım. Bir giderim kahve içerim bir yerde dedim. Gelin birlikte çıkalım. Bakar mısınız makyajım ne durumda? Hiç halim yok ya. <laughs> Dışarıdan resmen <laughs> kolum şu an yandı. Ne alacağız? Her şeyimiz burada. Telefonumu alacağım. Şu çantamı koluma takayım. Arabamızın anahtarı, telefonumuz. Tamamız.
Şimdi Mona'ya mı otursam, ileri doğru yürüsem mi dedim. Büyük ihtimalle Mona'ya otururum. Ama Mona'ya oturmadan önce bir markete uğrayacağım. Önce minik bir markete gireyim. Daha sonra geleyim tekrar Mona'ya oturayım.
Yapan olabilir ki manyak delik var normalde. Adam mesela diyor ki
Kahvemi içtim. Dinlendim biraz. Dinlendim derken yani biraz böyle kafa dinledim. Yorulmuştum çünkü koşuşturmaktan. Markete uğradım. İhtiyacımız olan şeyleri aldım. Bugün evde yemek yapmak yok. Annem çorba yapmış zaten. Ben de lahmacun aldım. Gittiğimiz zaman hemen bir şöyle şipşak bir şeyler yeriz. Çünkü hiç halim yok. Bugün hiçbir şey yemedim. O Starbucks'ta gördüğünüz şeyle duruyorum. Chialı puding. Onunla duruyorum. Akşam da bir tane lahmacun yerim. Bol böyle yeşillikle. Şimdi gidelim. 25 dakika yolum var. Bahçe evimize giderken de bir portföyüm var. 1071 Usta Plaza'da kiralık ofisim. Onun fotoğraflarını çekeceğim. Oradan da evimize geçeceğim. Eve gittiğim zaman tekrar kamerayı açar mıyım? İnşallah açabilirim. Açamazsam da yarın sabah görüşüyor oluruz. İnşallah açabilirim ama açamazsam bir saniye sonra sabah olmuş olur. Ay, saçım öyle bir dolaşmış ki sıcaktan şimdi taramam lazım. Eve geldim. Gelirken kargomu getirmiştim yanımda. Diğer evimize gelmişti siparişim. Hemen birlikte açalım. Pull&Bear'dan güzel bir topuklu aldım. Ben bir açayım, ondan sonra sizinle paylaşayım. Evet, hemen şöyle göstereceğim kendime. Böyle bir topuklu almıştım. Minicik topuğu var. Toplam 3 santim ancadır. Rengini çok sevmiştim. Aynı ürünün böyle koyu kahvesi de vardı ama H&M'den başka bir terlik aldığım için kahverengi. Bunu da sarı alayım dedim. Bir de artık yani en sevdiğim renklerden biri bu tonlar. Ve de çok fazla sarı eşyam var, kıyafetim var. Güzel olur dedim. Bir deneyeceğim. Şöyle zımba detaylı, üstünde taş değil zımbaları var. Böyle bir deneyelim bakalım. Şöyle hemen göstereceğim. Vay, çok rahat. Ay vallahi bayıldım. Şu an burası karanlık ama şu şekilde. Ay vallahi bayıldım. Yemin ederim düz terlikten daha rahat. Çok güzel. Şöyle eğer kodu varsa aynen şu kısımda kodu var. Böyle aratıp bakabilirsiniz. Mağazalardan da bakabilirsiniz. Çok güzel.
Herkese yeni bir günden günaydın. Uyandığım halimle şöyle kamerayı açıyorum. Günaydın diyeyim dedim size. Saçım dünden kalma. Bugün saçımı yıkamayacağım. Çünkü biraz böyle ikinci gün yıkamayıp o hızlı yağlanmasını durdurmaya çalışıyorum bu aralar. O yüzden genellikle ikinci gün yıkamıyorum. Saçımı böyle daha çok dinlendiriyorum. Öyle söyleyebilirim. Çünkü yağ asıl saçı besleyen bir şey. Ben böyle her dakika, her saniye saçımı yıkayarak o dengesini bozmak istemiyorum. Ki yani şu an şehir içinde olsam maalesef yıkıyor olurdum. Çünkü her gün saçımı yıkayıp yapıyorum. Böyle ikinci gün saçıyla mesela şu an bu saçla hayatta böyle dışarı çıkamam. Ama evdeyken yıkamayıp en azından yağlanmasını biraz sağlıyorum saçın. Şimdi biraz saçımı toplayacağım. Çünkü böyle beni de rahatsız ediyor. Saçımı toparlayacağım. Ondan sonra birkaç tane küpe takarım, takı takarım. Keyfim yerine gelir. Evet, saçımı şimdi şöyle topladım. Böyle toplayınca çok rahat ediyorum. Küpe takacağım. Dün çoğu eşyamı, böyle büyük valizim vardı zaten. Tatilden geldiğim valizim buradaydı. Buraya direkt geldiğim için buraya açmıştım. O valizi biraz toparladım. Diğer evimize dün götürdüm. Bugün de yine biraz böyle eşyalarımı diğer evimize götürdüm. Artık burada da dün bütün böyle kıyafetlerimi falan yıkadım, ütüledim. İstanbul valizimi hazırlayacağım. Bir sonraki vlogumuz İstanbul'dan gelecek. İstanbul'a gitme amacım aslında ilk böyle Galatasaray'ımızın maçını izlemek, ilk maçı izleyip sezonu açmak. Daha sonra da böyle Karaköy tarafında bir otel ayarladım. Karaköy'de sabah böyle sakin yürüyüşlerle güzel bir kahve içip bütün günü oralarda böyle daha lokal böyle küçük yerlerde geçirmeyi istediğim için bir İstanbul planı ayarladım. O yüzden böyle 4 günlük sakin Karaköy, Balat civarında bir seyahat olacak. Onu vloglayacağım. Nasıl inşallah böyle güzel bir vlog çıkartırım. Aklımda böyle biraz daha rahat, güzel, böyle nasıl anlatabilirim? Sıcak bir video içeriği var. İnşallah böyle tam yansıtabilirim. Mutfakta da kendi kullandığım Smeg filtre kahve makinemi, işte kendi kullandığım Türk kahve makinemi vesaire, onların hepsini gönderdim. Şu an mutfakta sadece bu evin kendi eşyaları var. Onlar zaten duruyor sabit. Böyle birkaç tane şeyi ekstra diğer evimizden getirmiştik. Uzun bir kalma sürecimiz olduğu için burada. İnşallah yarın tamamen böyle oraya geçtiğimizde tekrar, ama sizinle paylaşabilir miyim bilmiyorum. Büyük ihtimalle paylaşamam. Çünkü bu vlog böyle pazartesi ve salı gününün bir hızlı vlogu olacak. Hatta çok uzun bir video olmayacak. Çok kısa bir video da olabilir. Yeter ki size çarşamba ya da perşembe gününe bir video yetiştirmiş olma amacıyla atacağım bir video olacak. Şimdi bahçeye indim. Yanıma da bir tane poşet aldım. Arka tarafta gördüğünüz biberler, işte domatesler olmuş olanlar ya da böyle olmak üzere olanların hepsini toplayacağım.
Buradan gideceğimiz için böyle belki yakın zamanda 2-3 gün içerisinde babam da gelmez, biz de belki uğrayamazsak en azından toplamış olayım dedi. Şimdi hemen şu arka tarafa gideceğim. Domatesleri ve biberleri toplayacağım. Gösteririm size topladıktan sonra.
Floresce.
Çok fazla böyle kırmızı olanlardan kalmamıştı. Çünkü zaten günlük böyle 2-3 günde bir inip topluyordum biberleri, domatesleri, tam olmuşlarını. Hafif böyle zaten kırmızıya yakın olunca topluyordum. Şu anda hepsi böyle çok sert durumda. Yani o renk değişimi başlamamış. Daha yemyeşil durumda. Çok sertler. O yüzden onları büyük ihtimalle böyle bir 2, 3, 4 günleri var. Hafta sonu babam toplar. Buradan gitmeden de şöyle yaparım akşam. Artık saat böyle 7 gibi 8 gibi güneş diğer tarafa geçince buraya çok fazla değmiyor. O zaman bir tamamen sularım bu domateslerin olduğu yeri. İyice sularını alırlar. Başka bahçede yapılacak bir şey kalmadı sanırım. Evi de toparladık zaten. Böyle götüreceğimiz şeyler belli. Yarın sabah doktor kontrolü var annemin. Artık doktor merdiven çıkabilir derse büyük ihtimal der diye düşünüyoruz. Çünkü artık basabilir ayağına yavaş yavaş demişti en son kontrolde. Biz de direkt hastaneden çıktığımızda direkt Emek'teki evimize, diğer evimize geçeceğiz. Öyle bakalım. Bundan sonraki vlogumuz dediğim gibi İstanbul'dan gelecek. Bu vlog böyle çok minicik kısa bir vlog oldu biliyorum. Kusuruma bakmayın çok fazla bir şey çekemediğim için. Çünkü hafta sonu biraz koşuşturmayla geçti ailecek. Pazartesi de çok fazla bir şey çekemedim. Ulus'a gittik babamla, işlerimizi hallettik. Artık vlogumuzu burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bundan sonraki vlogumuzda İstanbul'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.